Merhaba arkadaşlar. Bugün size ben ahtapot çizeceğim. Yani abla abi çizecek, ben de size anlatacağım. Aa, başlamış bile. Şimdi öncelikle bir tane yuvarlak çiziyoruz. Altı boş. Sonra altına da böyle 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 şeyler çiziyoruz. Olmayanları silebiliriz. Çok hızlı çiziyorsun. Bir dakika durun. Şimdi böyle tuttuk. Onu böyle çizdik. Bunu böyle çizdik. Eğer beğenmediğimiz bir yer olursa onu silebiliriz. Tıpkı burada yapıldığı gibi. Sonra o yuvarlağın içine iki tane, şey çiziyoruz. Göz çiziyoruz. Bakın benim gözlerime. Bakar mısınız gözlerime, ne kadar da güzel değil mi? <laughs> Şimdi gözleri çizdik. Bir tane de gülen ağız çiziyoruz. Çizdik mi? Çizdik. Şimdi renkli kalemlerle, bu renksiz siyah bir kalemle ahtapotumuzun etrafından hat çiziyoruz. Böyle böyle, böyle böyle hat çiziyoruz. Sonra çizmeye de devam ediyoruz. Bütün kurşun kalemle çizdiğimiz yerlerin etrafından çiziyoruz. Çiziyor musunuz? Bakayım. Evet, bakın çok güzel oldu. Sonra kurşun kalemle çizdiğimiz yere elimize bir silgi alıyoruz ve silgiyle diye siliyoruz. Sildik mi? Hadi silelim. Resimde, ay videoda görüldüğü gibi. Hadi. Şimdi ahtapotumuzu renklendirelim. Mesela içini böyle güzelce boyayabiliriz. Bakayım. Ahmet, çok güzel olmuş. Aferin sana. Mert, olmuyor çocuğum. Bak abla ne güzel çiziyor. Bak bak, resme bak. Evet. Aferin. <laughs> Şimdi resmimizi güzelce boyamaya devam ederken bir yandan başka mesela ne renk yapabiliriz? Bunu düşünebiliriz. Bence. Evet. Böyle kollarını pembeye boyayabiliriz. Pembe çok güzel bir renk. Muah, pembe. Muah. Evet. Biz bu abla bunun pembeyle boyarken biz de şarkı söyleyelim.
Pembeler, la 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 la. Pembeler, la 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 la. Kollarım pembe ve mor. Şimdi de morla üstlerini boyayalım. Boyayalım, boyayalım tabii, boyayalım üstlerini. Mor yapalım. Pembeli morlu, pembeli morlu, pembeli morlu. Kollarım var, ahtapotum ben. Pembeli morlu, pembeli morlu. Ahtapotum ben, çok da tatlıyım. Evet, bakayım. Ahmet, çok güzel olmuş. Vallahi aferin sana. Evet, ve hepiniz benden aferin alacaksınız. Bravo. Şimdi ahtapotumuzun sarı kalemle şöyle bir çiçeğini yapalım. Bence çiçek güzel oluyor. Çiçeksiz ahtapot olmaz. Sonra mesela ahtapotumuzun etrafına su damlacıkları yapalım, değil mi? Maviden. Arzu eden olursa kırmızıdan da yapabilir. <laughs> Çok komiyim. <laughs> Neyse, siz mavi ile birlikte onun baloncuklarını yapın. Sonra lütfen resimlerinizi çekin, fotoğraflarını bize yollayın Tırtıl TV'ye. Muah!
Tırtıl TV.